Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün ilk videomu çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Bu YouTube kanalında eğlenceli ve müthiş şeyler yapacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Maçımıza başlayalım. Bugün size kodla küçük taktikler vereceğim. Nasıl vurulur diye. Shelly'yi çok uzak lazım. Böyle Shelly'yi o zaman alırsınız. Barley'e de uzak yakından vurmanız lazım. Böyle alırsınız. Uzak Barley, Dynamike gibi adamları böyle vurmanız lazım. Arkadaşlar internet kastı. Ama arkadaşlar internet kastı, o yüzden öldüm. İkinci maçımıza girelim. Şu an mesela bu uzak. Bir bana geliyor. Yok, em. Sizin arkanızdan takip ediyorsa siz kaçın. Böyle kaçın bu haritadaysa. Böyle deri aldık ama canı çok azdı, o yüzden aldık. Arkadaşlar nasıl ölüyoruz? Son anda öldük ama iyi ki 3 kişi kalamamışız. Böyle kodla oynayacaksınız. Size başka bir adamın taktiğini vereyim. Mesela Mortis aldınız. Size taktikler vereyim. İşte Mortis'ta Bibi'ye, Pam'e falan uzaktan vurulmaz. Yani Mortis zaten uzak vurmuyor. Arkadaşlar çok az kalmıştı bile. O yüzden öyle işaret çıktı. Pam vardı. Ana hala duruyormuş arkadaşlar. Şimdi kaçtık. Emz almış mı? Arkadaşlar Emz'in ultisi varmış. Ben görmedim tam ya. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Böyle videonun daha fazlasının gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.